Gitmiş.
Pusat. Pusat. Pusat.
Sonbahar geldi. Yakında yağmurlar da başlar.
Ne yapıyorsun?
Eyvah!
Ettim anne, ettim.
Aa, resim mi çekiyorsun?
Ha.
Merak etme küçük yaprak.
Ama kabloyu öyle yapma. Pusat. Bak kablo var orada. Dikkatli ol.
Ahır! Ahıra saklayabilirim.
Pusat, Nilo'yu söylesene anneciğim.
Sen anne sen. Sen anne sen.
Ben söyleyeyim. Ben bilmiyorum ki, sen biliyorsun.
Sen.
Hayır, sen biliyorsun. Söyler misin?
Anne bir anne.
Mevsimlerle ilgili bir şeyler bulmalıyım. Ama yok.
Pusat, yaramazlık mı yapıyorsun şu an?
Hayır.
Yapmıyorsun. Ne yapıyorsun?
Ne koştum.
Koşuyorsun.
Ne?
Bu yaramazlık değil mi?
Ev yapmışlar.
Bence yaramazlık.
Ne?
Yazı nerede saklayacağım?
Ne?
Başın dönmedi mi Pusat?
Bana yardım eder misin? Evet, kitapta gördüm.
Pusat, başın dönmesi lazım. Dönmedi mi?
Bu resimdeki gibi büyük bir ev istemiyorum.
Yaramaz Pusat, yaramaz Pusat.
Değil anne değil.
Yaramazsın.
Değil. Anne değil.
Yoruldun mu?
Dedim.
Dinleniyor musun? Pusat, kimi izliyorsun sen?
Sararıyor yapraklar.
Kimi?
Anne anne. Anne anne.
Niloya. Pusat, sen Niloya diyebiliyor musun?
Hayır.
Senin tospiğin nerede? Pusat, senin de tospiğin var. Nerede anneciğim tospiğin? Aa, tospiği oraya kaçmış. Aa, perdenin orada.
Bahar sonbahar.
Aa, yakaladı Pusat tospiği. Pusat, tospiği mi yiyorsun?
Çok güzel oldu.
Tospik yenmez. Aa, tospiği yiyor.
Merak etme yaprak.
Anne sen
Seni burada bulamaz.
Oğlum yeme tospiği.
Saklayacağım.
Yağmur yağacak.
Niloya'nın da tosbiği var.
Hoşça kal yaprak.
İşte
O hiç yiyor mu tosbiğini? Yemiyor. Pusat yeme tosbiği.
İşte burada.
Ay ne kadar güzel tosbik. Kimin tosbiği?
Benim.
Niloya'nın değil mi?
Sararmış mı?
Onun da tosbiği var. Pusat hanginizinki daha güzel? Seninki mi onunki mi?
Her yerde.
Hı?
Saklayamadım.
Bendim, bendim anne ben.
Senin tosbiğin. Ama sen tosbiğini yiyorsun. Sevsene tosbiğini. Cicik. Hadi saç saçlarını sev.
Hoşça kal yaprak.
Senin anne senin.
Görüşürüz.
Anne senin anne senin.
Kimin?
Senin.
O benim değil ki.
Anne.
Oğlum o benim tosbiğim değil.
Annem. Şey, benim anne.
Evet.
Senin anne.
Benim tosbiğim kimmiş?
He ben.
Evet. Sen ne kadar akıllısın. Peki benim kuzum kim?
Baba.
Pusat kuzular nasıl ses çıkartıyor?
Dit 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 dit.
Hayır, nasıl ses çıkartıyordu?
Ne.
<laughs> O M.
Ama.
İnek nasıl söylüyor?
Ama.
Peki köpekler nasıl ses çıkartıyor?
Abo baba.
Kedi?
Ne. Ne.
Pusat, hadi bay bay yap bakalım. Görüşürüz.
Nasılsın?
Arkadaşlar görüşürüz de bakayım.
Merhaba Niloya. Sessiz ol. Niye? Abime bak.
Hadi hoşça kal yap bakayım Pusat. Güle güle. Bakalım diyebiliyor musun? Güle güle.
Yedim ben yedim.
Ama buraya demen lazım kameraya. Güle güle de.
Güzel.